Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Türkiye Petrolleri İŞKUR ilanları yayınlandı. otuz üç kadrolu personel alımı yapılıyor. Hangi pozisyonlarda alım yapılacak? Hemen bakıyorum. Kadın erkek adaylar başvuru yapabilirler. İki personel, diğer teknisyen ve tekniker alımı başlığında ilanlar yayınlandı. İki kişi bölge geneli başvuru, Kırklareli iş ilanı, İŞKUR numarasını burada görebilirsiniz. Yine on beş kişi var. Çalışma yeri yine Kırklareli. üç, üç kişi var. Çalışma yeri Kırklareli yine. Bir kişi var. Yine bölge geneli başvuru. İŞKUR ilan numarası burada arkadaşlar. Bir kişi yine çalışma yeri Kırklareli. Bir kişi İŞKUR ilan numarası burada yazıyor. Lojistik meslek elemanı olarak da bir kişi çalışma yeri Kırklareli, İŞKUR ilan numarası yine yazıyor. yetmiş sekiz altmış üç dokuz yüz on beş. İş güvenliği ve iş sağlığı saha elemanı alımı. İŞKUR numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış üç dokuz yüz yetmiş yedi bir kişi alınıyor. Denetmen alımı var. İŞKUR numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış dört sıfır on bir kişi alınıyor. Sistem işletmeni alımı İŞKUR numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış dört sıfır altmış üç. Muhasebe meslek elemanı sıfır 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 yetmiş sekiz altmış dört yüz kırk altı. Büro memuru iki kişi alınıyor. İŞKUR numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış dört yüz yetmiş iki. Yine büro memuru var. Genel demiş alımı üç personel, İŞKUR numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış dört üç yüz altmış altı. Tüm pozisyonlar İŞKUR üzerinden başvuru yapılacak. Pozisyonların özel şartlarını İŞKUR'da bu yazan ilan numaralarından arama yaptırarak bu pozisyonu bulup bütün özel şartları görebilirsiniz. Ee, İŞKUR'a giriş yaparken E-Devlet üzerinden ya da e, bir kayıt açmış olmanız gerekiyor. İşte yine T C kimlik numarası ve şifrenizle birlikte giriş yaptıktan sonra bulacağınız ilanı göreceksiniz. Oradan zaten ilana başvuru linki var. Onu tıklayarak başvuru yapabilirsiniz. Şimdi diğer bir haberimize geçiyorum. Diğer haberimiz TÜBİTAK on üç kadrolu personel alımı yapıyor. Yine İŞKUR ilanları yayınlandı. Yine TÜBİTAK alımları da İŞKUR üzerinden üç ilanla on üç kadrolu personel alımı yapılacak. Yine bay bayan adaylara başvurular açık. TÜBİTAK Bilgem personel alımlarını yapıyor. Başvuru şartlarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından yasaklanmamış olmak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalığı ya da bulaşıcı hastalığı bulunmamak ve erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak şartı var arkadaşlar.
Kontenjanlarda itfaiyeci, iş sağlığı ve güvenliği teknisyeni alımı, diğer teknisyen ve teknikerler dokuz personel alınıyor. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen B veya C sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmamak kaydıyla itfaiye teşkilatının çalışma şartlarına uygun olmak, itfaiyecilik ve yangın güvenliği, sivil savunma ve itfaiyecilik, itfaiyecilik ve sivil savunma ön lisans mezunu olmak, tartılma, ölçülme, aç karına, soyunuk ve çıplak ayaklı olmak kaydıyla erkeklerde en az yüz altmış yedi santim, kadınlarda en az yüz altmış santim boyunda olmak ve boyun bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı eksi on kilodan fazla fark olmaması gerekiyor. İş yeri ve İş yeri sağlık ve güvenlik birimleriyle koordineli çalışmak, itfaiyeci aracı operatörlük belgesine sahip olmak, K P S S P doksan üç en az altmış puan almış olmak, en fazla otuz beş yaşında olmak ve en az beş yıl mesleki tecrübeye sahip olmak. Bu K P S S doksan üç altmış puan almış olmak. Buradan ve yukarısında okuduklarım şimdi okuyacağım bütün pozisyonlar için geçerli. En az otuz beş yaşında olmak ve en az beş yıl mesleki tecrübeye sahip olmak. Kadın erkek bir kişi alınıyor. İşkur numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış üç yüz elli bir. En az bir yıl mesleki tecrübeye sahip olmak ve yirmi beş yaşında olmak en fazla. Kadın erkek sekiz kişi alınıyor. İşkur numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış üç yüz doksan sekiz. İtfaiyeci, iş sağlığı ve iş güvenliği teknisyeni alımı, diğer teknisyen ve teknikerler dört kişi alınıyor. İş sağlığı ve güvenliği alanında en az üç yıl mesleki deneyime sahip olmak, adaylardan tecrübelerine ilişkin İ S G katip sözleşmesi talep edilecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından geçerli en az C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olmak gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği, işçi sağlığı ve iş güvenliği ön lisans mezuniyeti isteniyor. Microsoft Office programlarının bilinmesi gerekiyor. Yerleşkedeki itfaiye aracı ve yangın ekipmanlarının kontrolü, takibi ve çalışır vaziyette tutulmasını sağlamak, yangın algılama ve alarm sistemlerini, hidrat hatlar, yangın söndürme sistemleri, seyyar yangın söndürücülerinin periyodik kontrolünü yaptırmak, yapmak, takibini sağlamak, İş yerinde kaza, yangın gibi önlenmesi için mevzuata uygun çalışmalar yapmak ve uygulamalarını takip etmek, doğal afet, kaza, yangın gibi durumlar için acil durum planlarını hazırlamak, acil durum ekiplerini kurmak ve eğitimlerini gerçekleştirerek tatbikatlarını planlamak ve yapılmasını sağlamak, K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmak. Kadın erkek dört kişi baş alınacak. İŞKUR ilan numarası sıfır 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 yetmiş sekiz altmış üç iki yüz on dokuz. Başvurular İŞKUR üzerinden yapılıyor. Son başvuru tarihi yirmi Ekim gününe kadar yapılıyor. Ayrıca İŞKUR e, başvurular için İŞKUR web adresinden başvuru yapabileceğiniz gibi şubelere girip başvuru yapabilirsiniz ya da Alo yüz yetmiş hattını arayarak da başvurularınızı yapabilirsiniz İŞKUR üzerinden. Arkadaşlar bu ilanda her iki ilanın da linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.